Kanka son ana kadar beklesem lütfen.
Bu arada alan
Ben şu an alandayım.
Alan var ya, Atiye atabilir bu arada alana. Ya da hiçbiriniz atmayıp meydan muharebesi yapacaksınız beyler birazdan.
Kanka bundan sonraki son alan bu arada. Bu son bundan sonra son alan.
Şu an, şu an meydan muharebesi olacak bence evlere atmazsa.
Ya bu son alan zaten. Kapanacak kapanacak bitti.
dışarıdaki kan yürüme yürüme amına koyayım.
Kanka yürümüyorum ki.
Beyler, beyler adamlar 4 mü 2 takım mı var? Ben, beyler
Ha bence 4. Aa çatı.
7 body 7.
Ati yanındaki sağındaki evin çatısında adam.
oraya atlarım.
Atlayabilir. Dikkat et oraya.
Kanka adamın canı az.
İhtimali var, atlayabilir. Dikkat et.
Bir tane burada var önümüzdeki evde.
Senin yerini. Yani herkes fight bekliyor beyler.
Ananız.
Sikim. Tam adama
Ben iki adım atsam alandayım ha.
Köpeğimizde.
denesene. Uğur denesene, bence dene ya. Hacı oradan yürüsene, sollu sollu yürü yürü. Alan al kendine.
Niko adam burada turuncu da.
Harbi mi?
Ananı sikeyim Yusuf buraya.
Sakın gösterme sakın. Sakın. Son ana kadar bekle, alanla beraber çık, tamam mı?
Vurdum adam içeride sarıda.
Sakın çıkma. Aha.
Gördüm gördüm. Şurada adam biri şurada beyler.
Bak koyayım.
Adam biri şurada yeşilde.
Bence hiç sıkma Ati, tamam mı? Bekle kanka. Son ana kadar bekle ama. Sumon var mı? Sumon da var bak. 3 tane sumon var.
Nereden sıkıyor bu bana, görmüyorum ben. Beyler biri C4 attı sanki.
Ay yeşil. Kim attı? Be kapıda atıyorlar, kapıda atıyorlar,
Beyler sağ dipte iki
Yürü
kapıda
kişi var.
yürü.
atıyorlar, kapıda atıyorlar.
Yürüyebilirsin lan.
Beyler C4 var, bekleyin.
Yürü yürü yürü. Yürü. Gir evin içine gir gir gir. Önündeki evde, önündeki evde.
Niko sağda iki kişi var.
Lan!
Siktir be.
Çıktı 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 böyle.
Uğur gördü beni. Şurada.
Çıktı biri yürüyor.
Beyler sikerler böyle oyunu ya.
Low HP var bir tane.
Dikkat edin, arkanız gelebilir.
Ha, smoke'la smoke'la.
Adam smoke için. Smoke.
Smoke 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 tek tek arkanızda smoke'la arkanızda smoke'la.
Helal. Sol dikkat, sol dikkat. Dikkat et oraya dikkat.
Uğur bayılma. Bayılma, bir canı var.
Böyle solunuz gelecek.
Şurada şurada.
Solunuz Miko önünüz gelecek. Aynen buraya gelecek buraya gelecek buraya gelecek.
Bak soluna dikkat edin.
Blok.
Buraya gelecek.
Smoke'ta öldü.
Son bir son bir son.
Helal. Ev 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 sarın.
Son. Son bir ayak.
Hadi bir can.
Son bir ayak.
Lan nerede amına koyayım? Niye ölmüyorlar?
Evde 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 evde. Evde.
Ya var ya yere yatmasaydım orada.
Adios be. Nice amına. Amına koyayım.
El aldı 3-2'se.
Kanka bunda kendini kaldırma şeyim var.
Tamam.
Aynen şansı yok varmış.
Evet.
Şu kanka.
Ben bu arada çok unlucky düştüm. Blok.